Hadi bakalım bismillah.
Bakalım. Yani kanka sen zaten ulti atacaksın, gerisi VP ya.
Şimdi karaktere ben çok hakim değilim. Bunu biliyorum. E'si adama bir şey atıyor değil mi bu?
Aynen kanka, onu minyona atıyorsun, ondan sonra devam ettiriyor öyle.
Okey, ben o zaman ilk E açtı oyunu. Ben de E açıyorum.
Ya takıl kanka, 3 levelde sana geldim zaten.
Okey. Ya sekiyor bu, güzel. Ya bir dakika, bu karakterleri ha, tamam anladım. Mana kazanıyor.
Ama sen lane'i pushlarsan ben sana nah gelirim dostum.
Haklısın işte. Tabii ortada.
Ben bota gideceğim kanka.
Okey. Oğlum küfür edeceğim ben. Evet. İyisin Mustafa.
Biliyorum.
Ağzınız.
Or şunu alayım, sana doğru geleyim kanka.
Okey tamam.
Geldim de adam çok önde ya.
Bu ne demek lan?
Sal. Geldim.
Gel gel. Abartmasaydın. Tamam, iyi hasara vurduk ya.
Flash at.
Flash'ını da aldık.
Ama karakter çok saçma ya.
Kim?
Warwick.
Şimdi mi anladın onu?
Uğur geliyorum bir daha.
Gel. Adam gitti.
Adam burada amına.
Attı be attı.
Beyza. Ben tapa gidiyorum ya. Uğur.
Efendim?
Hız kesen mi alınıyor bunu ilk?
Valla bilmiyorum ki kanka tam olarak ya. Mahvolmuş olabilir.
Hız kesen alıyorum ben ya. Uğur bakabileceğim mi oraya doğru?
Geldim geldim.
Kanka bir tanesini aldırmayalım ya onu.
Tamam. Abi tam oğlum var ya.
Uğur Swain'i Swain'i.
Tam ulti bastım kanka.
Hani
Adam flash attı. Abi şu Q çok güzel ama Q nereden çıktı ama? Ulti mükemmel bir şey Musti ya.
Multi mi? Çok kanser.
Oğlum mis gibi biliyor musun?
Oğlum, neredeyse 3 saniye falan CC atıyor onu.
Bir adam hiçbir şey yapamıyor.
Ha,
Bu oğlum vallahi mis gibi. Orayı sen toparlarsın lan.
zor.
Ben de yoldayım Musti. Kapattım kapattım ben. Şey yaparsan alırız yani. Ölme lan.
Aa, çok yakındı kanka. İkisinin de canı bir. Ölmedi lan.
Öldü öldü o kadar değil Musti.
Öldü. Ama ben az kalsın kesiyordum ha çocuğu. Aa o neye öldü lan?
O kadar. Aa! O ne öldü?
E, E'nin sekmesini öldü işte salak.
Olabilir. Onu unuttum la ben.
Oğlum ölümcül tempo alsaydım o Lee Sin'i de keserdim biliyor musun?
Sen ne aldın? O zaman bunu niye aldın ama?
Ne bileyim ya. O Lee Sin geliyor dikkat et bak burada.
50 saniye şey yaparız Musti. Ultim var oynarız yani.
Ben bota gideceğim kanka büyük ihtimalle.
Tamam tamam.
İyisin Muslum.
Biliyorum.
Ya ona bir utanmadan biliyorum değil mi? Ultim geldi Muslum. Yani istersen oynarız.
Benim yok kanka.
Okey, tamam.
Adamın canı mı az lan?
Adam öldü oğlum.
Ulti atmadın mı?
Adam yok oğlum, atamadım ki ultiyi.
Hı, geliyorum ben ya.
Gel öldür. Kanka adamın canı direkt yok yani.
Geldim geldim.
Bu kadar.
Bir sıkıntı var, çözemediğim bir sıkıntı var.
İyiyiz.
O Lee Sin sende.
Tamam biliyorum. Bir sorun yok. Sen al, ben burada bekliyorum.
Go go bence oynarız.
Ben oynarım. Her türlü.
Ben de oynarım.
Ben iyi vuruyorum şu an. Daha benim item'ım bile yok yani. Adam akıllı.
Uğur ulti atarım ben o çocuğa.
Öldü.
Diyeceğim de gerek kalmadı ki.
Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Ama.
Öldü öldü. Lisi burada olabilir he. Yani şuralarda falan.
Yok. Ama ben Blue side'ındayım ama.
Adam burada.
Hmm, Bunu da al kanka.
Kanka Swain ha burada.
Oğlum bunlar deli mi amına? Bay bay. Oyun bir tık jungle DF gibi ama.
Ama Musti beni unutma. Oğlum Swain'i kule altı öldürdü bu amına. <laughs> Çok iyi ya. Aldık kanka. Kuleyi.
Kanka
O kaynana dönüşmedi mi?
Dakika 15 amına.
Tamam Musti koş.
Ama ben neredeyim görüyor musun?
Tam koş. Ama adam botu uçuyor.
Koku geldi, ben ne yapayım? Ama fena kokuyor kanka.
Ne kokusu?
Am kokusu.
O ama oha.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Bu olmadı. Bu olmadı Musti. Sen ne Musti bu arada?
Fena kokuyor kanka buralar.
Tam gel kanka, çıldır fıttır abi. Neresi kokuyor? Şurası mı?
Adam flash attı kanka.
Olsa TR var mı ultisi attım fark et.
Hayır oğlum, tut yani, mesafe etmedi. Benim yapabileceğim bir şey yoktu. Koku azaldı birden, anlamadım. Aa, Uğur midde ne yapıyor bu?
Musti gel. Manyak bu.
At ultini direkt keselim. Gerek var mı ultiye?
Var kanka bu ulti multi basar.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani.
Şimdi uğraşmayalım. Devam.
Ben biraz farmlayayım.
Ha, farming blazing gene alalım.
Kim var mı? İyisin.
Öldü bu çocuk.
Kokluyorum onu.
Sen bunu koklarsan. İyisin, çok iyisin. Devam. Devam. Öldük. Devam. Ultim geldi, devam.
Ejder'e dönüyorum ben ya.
Ama ultim geldi.
Gerek yok. Ejder var ya. Gerek yok.
Ama ultim geldi abi. Ama ultim gelmişti abi. Abi ben buradayım.
Ben flashlamak istemiyorum ya.
Sen devam et.
Uğur ölüyorum galiba.
Nasıl lan? Ben geldim, devam. Ulti attım buna, gelin abi.
<laughs>
Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar. Etrafında onun dilinden anlayan kimse kalmadı.
Kanka var ya, adam iki tane ulti attı kapına. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi oğlum.
Ben üste gidiyorum üste.
Okey. Oğlum ben bu ulti atıyorum, canım fulleniyor.
Adamın ismi bak kanka. Aa, maç bitti.
Nice be.
I got no, no, no rival.